Sensin, zengin olan sensin, ikram edenlerin en hayırlısı sensin Allah'ım. Ya Rabbi, bizler senin aciz kullarınız, affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ederek senden istiyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım. Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz. Ne olur ya Rabbi kusurlarımızı bağışla. Ya Rabbi bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve ya Hayren Nasirin. Bizlere şanına yakışır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayren Nasirin. Topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısı.